Merhaba arkadaşlar, bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağım ürün yeni bir model kaset çalar arkadaşlar. E, alışık olduğumuz F P üç yüz on dokuz markalı kaset çaların dışında Türkiye'ye yeni getirilmiş Knstar markasının M elli B T modelli, yani Bluetooth özellikli prizden çalışan kaset çaları. Bataryalı bir ürün değildir arkadaşlar. Sadece prizden çalışır. Kaset çalar, Bluetooth, e, hafıza kartı, flash bellek gibi özellikleri mevcuttur. Bunun e, testini yapacağım. Sizler de bu videoyu bu ürünü satın almadan önce izliyorsanız satın alıp almama konusunda daha e, çabuk karar verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizleri bekletmeden kutu açılımını yapalım. Testini de yapalım ürünün. Büyük bir kutuda geldi arkadaşlar. Şöyle kutu içerisinden bir adet İngilizce kullanma kılavuzu ve teknik bilgilerin yer aldığı şöyle bir belge çıkıyor. Burada e, nasıl kayıt yapacağız bunlarla ilgili tabi İngilizce bilgiler var. Ben bunları ürünün satın alma sayfasında Türkçe olarak yazacağım arkadaşlar. Oradan faydalanabilirsiniz. Bunu bir kenara bırakalım. Evet, şöyle e, köpükler çıktı arkadaşlar. Köpüklere sarılmasının sebebi de taşıma esnasında herhangi bir darbe almaması. Darbe aldığında da ya da darbe aldığında da herhangi bir hasara uğramaması. Kutu içerisinden dediğim gibi İngilizce kullanma kılavuzu, bir adet e, teybimiz ve bir adet de e, elektrik kablosu arkadaşlar. Elektrik kablosu üzerine bağlı olmadığına bakmayın. Ürün şarjlı değildir. Ürün fişten çalışır arkadaşlar. Prizden çalışır. Bunu prize bir takalım. Bu şurada dursun. Çünkü e, hemen test etmeden önce ürünü şöyle biraz tanıtalım. Şurada yirmi watt ses gücü demiş. Tabi P M P O muhtemelen on watt kadardır. Tabi sesini son sesi açıp test edeceğim. Şöyle taşıma kulbu var. Onun haricinde şarjlı değil ancak dört adet D boy pille çalışmaktadır. dört adet büyük boy D boy pillerden ürünü çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Elektrik haricinde de. Onun dışında elektrik giriş yeri burası. Şöyle bir anteni var arkadaşlar. Bayağı uzun bir anten. Teleskopik bir anten.
Bunu da kapatalım. Şimdi ön panele bakalım, üst panele bakalım. U S B flash bellek giriş yeri. Ee, burası S D ve M M C kart okuyormuş arkadaşlar. T F kart okumuyor. Tabi T F kart okumuyor. T F karttan kastım hafıza kartıdır. Yani şu arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şu dediğimiz T F kart, micro S D kart. Bunu okumamasına bakmayın. Şöyle bir, e, S D adaptör dönüştürücünüz varsa bunu takıp da buraya, e, bu şekilde takarak kullanabilirsiniz. Müzik dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Flash belleğini de şöyle üzerine takalım. Flash bellek ya da, e, S D kartla müzik dinleyebilirsiniz. Onun dışında, e, ileri geri düğmesi, play pause düğmesi, P P yazan play pause. Kulaklık takılabiliyor. Buna kulaklık da takabilirsiniz. Burada, e, seçenekler var. Bluetooth kısmı, radyo kısmı, kaset çalar kısmı. Burada da dört bant var. F M bandı, e, orta bant, orta dalga, kısa dalga bir, kısa dalga iki olmak üzere dört, e, frekans var arkadaşlar. Buradan da sesini açıp kısabiliyorsunuz ve aynı zamanda frekans çubuğunu da buradan hareket ettiriyorsunuz arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi biz bunu fişe takalım ve testini yapalım.
Dost.
Arkadaşlar frekans çubuğunu şu yandaki düğmeden hareket ettiriyormuşuz.
بأيام كان هناك زيارة لرئيس أركان الجيش العراقي مع على رأس وفد.
Sıfırın altında on bir, sıfırın altında bir derece. Giresun sıfır beş, Gümüşhane sıfırın altında on iki, sıfırın altında üç, Ordu sıfırın altında bir beş, Rize sıfır dört, Samsun sıfır altı, Sinop bir beş, Tokat sıfırın altında dokuz, sıfırın altında bir ve Trabzon bir beş derece.
Sohbetimizi tamamlamaya çalışalım. Evet. Hemen ben hemen ne ile başlayayım?
Evet. Şimdi kaset kısmına geçelim. Kaset kısmını aldım şu kısımdan. Şuradaki düğmeden tape yazan teyp kısmına aldım arkadaşlar. Şurada bastım. Kaset çalar kısmı açıldı ve kendi kasetlerimle test edeceğim.
Asla sevmem diye yemin ettim ben çoktan beri tuhaf duygularla.
İleri sardıralım.
Ellere verdin utanmadan hiç bozma, durma keyfi.
Kaset değiştirelim. Kasetin tabi tam oturduğuna dikkat etmek lazım. Almadı çünkü kasetimiz tam oturmadı. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Şunu da niye oturdu? Bu kasette sanırım arıza var. Evet. Şu kaset, kasetimizde arıza, arıza var arkadaşlar. Şurası biraz kırık gibi. Bunu bir kenara bırakalım. Evet. Bu kasetten devam edelim. Durdurabiliyoruz. Durdurabiliyoruz. Devam ediyoruz. Sardıralım.
Bile bile yanlış sahillere, yaralı kuşların kanadıyım. Yanıyorum kendime, kendi derdime, acılı aşklar.
Evet. Kaset kısmı bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Çıkaralım bunu tekrar. Şu kaseti inatla denemek istiyorum aslında. Çünkü bir problem mi var diye. Kasette mi problem var?
Kaset bitmiş.
Hmm. Ha, bu tarafa mı sarıyor bu?
Tabii.
O zaman şöyle yapacağız.
O kaset arızalı olabilir.
Bakayım, biraz sardırayım.
Evet. Bu kasette bir problem olabilir. Bunu ayıralım. Çünkü şunda sorunsuz çalışıyor arkadaşlar. Bakın.
Kadınıyım. Vuruyorum bile.
Şu kasette bir problem var ama anlayamadım onun ne olduğunu. Evet, kaset kısmı böyle. Şöyle tekrar göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, kaset çalarken pause özelliği var. Şu kapağı açıyor. Tekrar kapatabilirsiniz. İleri geri play pause düğmesi, e, play düğmesi daha doğrusu. Burası da ses e, kayıt arkadaşlar. Record kayıt özelliği buradan yapabiliyorsunuz. Şimdi kaset kısmını denedik. Üzerinde ayrıca bakalım mikrofon kısmı var mı? Herhangi bir mikrofon girişi yok. Karaoke'ye uygun değildir. Tek hoparlörlü. yirmi watt ses gücü diyor. Şurada P M P O yazmış. Ancak yani muhtemelen on watt kadardır bunun ses gücü. Şimdi bir de Bluetooth özelliğini deneyelim. Bluetooth özelliğini denemek için şu Bluetooth yazan kısma getiriyorum. Önce he, direkt Bluetooth'tan deneyelim.
Bluetooth mode.
Evet, cihazları arayalım. Bluetooth ismi F P B T. Buna bağlan diyeceğim. Evet, eşleştir diyorum. Şu an bağlantı kuruldu. Şuradan YouTube'a gireceğim. Ya da buradan müzik açalım. Hı.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing Lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world
Buradan da değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İleri geri. Bakın. Evet, burada arama geldi. Biz bunu flash belleğe çevirelim. Şunu şu an şöyle yapalım. Kapatalım. Telefonu arama gelmişti. Bunu kapattım arkadaşlar.
Play by U S B drive.
Evet, flash belleğe geçtim. Flash bellekten e, test edeceğiz. İleri geçelim.
Sor beni, haydi bul beni. Gömdüğün gibi çıkar beni. Sildiğin gibi Yaz beni İstanbul, İstanbul. Taksim'e sür beni, Cihangir'de sat hadi. Estiğin gibi yık beni İstanbul, İstanbul.
Evet. Flash bellek kısmını da test ettik arkadaşlar.
Bluetooth mode.
Şimdi e, kayıt kısmını anlatalım. E, soran arkadaşlar muhakkak olacaktır. Ondan dolayı söylüyorum. E, ka, e, daha çok şununla ilgili soru geliyor. Onun yüzden açıklamak istiyorum. Kasetten flash belleğe ya da hafıza kartına kayıt diye bir şey yok. Tek kayıt kısmı kaset çalar kısmında. Bu kaset çalar kısmına boş bir kaset yerleştirin. Yazılı bir kaset olmasın. Boş bir kaseti yerleştiriyorsunuz. Burayı yerleştirdikten sonra tape kısmına, tape yazan kısma getiriyorsunuz. Getirdikten sonra record düğmesine basıyorsunuz arkadaşlar. Record düğmesine bastıktan sonra e, tekrar burayı e, kayıt kısmındayken şurayı F M kısmına, radyo kısmına getiriyorsunuz ve radyodan kayıt alıyor. Bu teybin tek kayıt kısmı radyodandır arkadaşlar. Radyodaki e, sesleri kaydeder. E, sevdiğiniz bir kanal varsa vesaire oradaki sesleri kaydetmektedir. Ürün bu şekildedir. Şimdi bir de ölçülerini verelim. Onu da verdikten sonra videomuzu bitirelim. Kul, e, kulplar dahil uzunluk otuz bir santimetre. Genişlik ise şu en arkadan alalım, kulbu almayalım bu sefer, sekiz santimetre. Yükseklik ise on dört santimetrede yükseklik var. Ürün bu şekilde. Ağırlığını şu an ölçemiyorum ama fena değil. Bir beş yüz altı yüz gram ağırlığında güzel bir ürün. Dediğim gibi sadece prizden çalışır. Knstar markasının M elli B T modelli kaset çaları arkadaşlar. Siyah renktir. Şurası da gold'tur arkadaşlar. Ürün bu şekilde, tavsiye edebileceğim bir üründür. Dilerseniz siz de bu videoyu izledikten sonra satın alıp almamaya karar verebilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmına satın alma sayfasının linkini eklerim. Linke tıklarsınız. Diğer kullanıcıların da yorumlarını göz önünde bulundurarak siz de alıp almamaya karar verebilirsiniz. Ee, benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenip e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.